Evet, şimdi ilk olarak Minecraft Bukkit serverların hata verdiği bir sorunla herkes, çoğu kişi bununla karşılaşıyor. Şimdi böyle bir sorun çıkıyor. Devam etmek için bir tuşa basın. Bunu halletmek için ilk olarak bilgisayarım yerel disk C, program dosyaları x86'ya giriyoruz ve burada Java'ya tıklayarak JR7 bin'e tıklıyoruz. Böyle gittik mi burada üste tıkladığımızda şu link şeklinde olan bölgeyi kopyalıyoruz. Ctrl C veya kopyalama tuşuyla kopyaladıktan sonra burayla işimiz bitiyor. Şimdi bilgisayarıma girerek bir dakika, bilgisayarıma sağ tıklayarak özellikler, gelişmiş sistem ayarları, ortam değişkenleri diyerek burada yeni tuşuna tıkladık ve şimdi buraya şurada bulunan CLASSPATH yazıyoruz ve yazdık bunu ama şeyi kopyalamayı unuttuk. Şunu kopyaladıktan sonra evet, yine tıkladık. Şurayı kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Tamam diyorum. Tekrar diyerek path yazıyorum. Path yazıyorum. Tekrar yapıştırıyorum. Bunları tamam dedikten sonra tamam tamam diyerek her şeyi kapatıyoruz. Ve tekrar çalıştır diyerek bekliyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Ve şimdi birazdan yüklenecek Minecraft Bukkit serverımız. Azıcık geç yükleniyor ama yine de tamamlanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.